Ondan sonra ya Resulallah bana havuzdan su kovalayacakmış. Kabul etmeyecekmiş. Belki Resulullah Aleyhisselam'ın kendisi kovalayacak, belki de oradaki görevli melekler yanaştırmayacak, bilmiyoruz. Ama bir grup var ki bu suyun başına yanaşamayacak. Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Bu haktır, bu olacak. Havuzun başında da Efendimiz Aleyhisselam bekleyecek ve ümmetini o sudan ümmetini kana kana içirecek ve bir daha susuzluk yaşamayacak. O hararet o kadar çok büyük olacak ki herkes günahı kadar o harareti hissedecek. Kimisi ayak bileklerine kadar terleyecek. Tere boğulacak ayak bileklerine kadar. Kimisi dizlerine kadar. Kimisi beline kadar tere boğulacak, ter. Kimisi göğüslerine kadar. Kimisi boynuna kadar. Kimisi kulak memesine kadar. Kimisi de o terde boğulacak, perişan olacak ama ölmek yok. Azabı yaşayacak. O mahşer alanında dehşet bir dönem yaşanacak. Da Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Kâb-ül Ahbar'a diyor ki, ya Kâb diyor, şöyle bizi biraz ağlatsana diyor. Başlıyor Hazreti Kâb anlatmaya. Bu dehşetli anlattığım anı anlatıyor. Diyor ki ya Ömer, şehitlerden de olsan, salihlerden de olsan sen de perişan olacaksın o dehşette diyor. Başlıyor bütün sahabi ağlamaya. Hazreti Ömer diyor ki ya Kâb biraz da güldür bizi. Biraz da diyor güldür. Biraz da diyor bizi güldür bak. Hazreti Ömer'den bahsediyoruz. O bahsettiğim şu alanın içerisinde sevap, günah, evliyalık, alimlik, şehitlik, mücahitlik, kafirlik, müminlik yok. Herkes bir alanın içinde ve bu dehşetli anı yaşıyor olacak. İstisnasız. Şimdi anladınız mı Hazreti Osman'ın niçin kölesine gel de oturup beraber ağlayalım diyor. Bir gece bir uyanıyorlar, Hazreti Osman halifeyken yatağında yok. Nerede arayın bulun falan bir bakıyorlar mescitte mihraba dayanmış hıçkıra hıçkıra ağlıyor Hazreti Osman. Kim bu Osman? Kim bu Ömer? Radıyallahu anh efendilerimiz. Kim bu Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar? Ya bunlar aşere-i mübeşşere. Ne demek aşere-i mübeşşere? Dünyada müjdelenmiş 10 kişi demek. Neyle müjdelenmiş? Cennetle müjdelenmiş. Yani bunlar sorgusuz girecekler. Kimin diliyle müjdelenmiş? Resulullah Aleyhisselam'ın diliyle müjdelenmiş. Ya sizin ne derdiniz tasanız olabilir ahirete dair ya? Ya bize şimdi biri şöyle alimliğine, evliyalığına, salihliğine hüsnü zan ettiğimiz biri gelse dese ki oğlum sen cennettesin dese, ulan biz ne namaz kılarız ne bir şey yaparız. Ya da namazı mamazı bırakmasak da kendimizi deriz. Herhalde o yüzyılın aranılan kişisi benim zannederiz.
Peygamberin diliyle müjdelenmişler ya. Bunlar ağlıyorlar. Ahiret için ağlıyorlar. Hazreti Osman'a gidiyor kölesi, diyor ki ya emir el müminin, ya Osman niye ağlıyorsun, hasta mısın? Ne oldu? Otur, otur. Otur. Otur diyor, birlikte ağlayalım. Ahiret işleri çok zor olacak. Peygamberin iki kere damadı Zinnureyn. İki nurun sahibi demek o. Peygamberin iki kızını da almış. Biri ölünce annemiz diğer kızını da ona vermiş. Ve Resulullah Aleyhisselam buyurmuş ki bir kızım olsa da onu da verirdim. İkincisi de ölünce bir kızım daha olsa yine verirdim. Bu Hazreti Osman. Otur bir, ahiret işleri zor olacak. Bizim böyle bir derdimiz var mı, böyle bir derdimiz? Hiç düşündük mü ahiret işleri zor olacak diye? Kabirden kalkıp cennete girene kadar bir yer var. Belki sorgusuz sualsiz cennetlik bile olsak, sorgusuz sualsiz cennetlik bile olsak ki Hazreti Osmanlar, Hazreti Ömerlerden bahsediyoruz, peygamberlerden bahsediyoruz beyler, hanımlar. Kabirden kalkıp cennete girene kadar bir ara var. Orada herkes perişan olacak. Herkes. Herkes olacak. Böyle bir gün bizi bekliyor. Bunun derdi tasası var mı içimizde bizim akşam evde oturduğumuzda, yatağa başımızı koyduğumuzda, seccadenin üstünde tesbih çekerken böyle bir derdimiz var mı? Ben ne o ümmeti için sakladığı bir şefaat hakkı var. Yani Allah'ın kendisine, Allah Zülcelal Hazretleri'nin kendisine vaat ettiği, bahşettiği bir şefaat hakkı var, bir dua hakkı var, onu sakladı. Kim için? Bizler için. Ne büyük peygamber. Evet, metnimiz şöyle oldu. Vel havdu hakkun ve şefaatu hakkun. Nasıl haktır bu şefaat? Kema ruviye fil ahbar. Haberlerde bize rivayet olunduğu üzere. Haktır ve inanıyoruz. İman ettik, itikad ettik. O bazı hadis inkarcıları, akademisyen, ilahiyatçılar var ya böyle hadisleri inkar ediyorlar. Şefaat yok diye. Bunlar kim biliyor musun? Kimin zihniyeti onlar? Bu reformist, oryantalist, müsteşrik zihniyeti onlar. Peygamberle ümmeti Muhammed'in arasını açmak için bunu yapıyorlar. Peygamberin de şefaati yoktur. Yani ondan umudunu kes. O öldü, artık onunla bir irtibatın kalmadı. Peygamber sevgini azaltmak için bunu yapıyorlar.
Halbuki Kur'an-ı Kerim'de şefaatle ilgili bir sürü ayet var. Resulullah Aleyhisselam'ın şefaati haktır. Tamam. Burayı noktayı koyuyorum, devam ediyorum. Peki bunun delillerini söyleyelim. O şefaatin de nasıl yapılacağını o mahşer alanında anlatayım. Tamam. Şimdi hepiniz Ayet-el Kürsi'yi çat pat, kırık dökük, yamuk yumuk da olsa dinleye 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 biliyorsunuz değil mi? Dinleye dinleye biliyorsunuz. Ama tam öğrenmeniz lazım ha. Ayet-el Kürsi bir muhafaza ayetidir. O bir sure değildir ha. Bazıları Ayet-el Kürsi'yi bir sure zannediyor. Felak gibi, Fatiha gibi, Nas gibi. Hayır. Bakara suresinde bir ayettir o. Ayet-el Kürsi içinde kürsi kelimesi geçtiği için kürsi ayeti derler böyle yani. Ama o bir ayettir. Ama muhafaza ayetidir o. Çok önemlidir. Onu günde 5 kere namazdan sonra, hadis-i şeriftir bu. Günde 5 kere okuyan kimseyle cennet arasında ölüm vardır. Her vakit namazından sonra kim Ayet-el Kürsi'yi okursa cennetle arasında engel ölüm vardır. O kadar önemli. Kim diyor yatağında, yattığında Ayet-el Kürsi okursa kendi eviyle beraber diyor komşularını da muhafaza eder. O Ayet-el Kürsi. Yani Allah muhafaza eder. Cinlerden korur, büyüden korur, şeytandan korur, nazardan korur. Ama hocam ben okuyorum bana bir şey olmuyor. Bir gün biri öyle dedi. Ben okuyorum bana dedim bir oku bakayım dedim. Ve la ye'uduhu diyecek. Ye'uduhu. Ve la ye'uduhu hifzuhuma diyecek. Okudu adam. Ve la yahuduhu diyor. Yahudi diyor adam. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. Onu diyor. Başka söylüyor. Yahudi diyor. Abi seni bırak korumayı, yerin dibine sokmadığına dua et Ayet-el Kürsi'nin <laughs> yani. Böyle okursan Ayet-el Kürsi'de bir yer var, bir bölüm var, bir tığ var böyle. Ben zellezi yeşfe'u. Ne geç kelime, bak Arapça bilme şimdi. Arapça bilme, gramer bilme, bir şey bilme. Yeşfe'u, bak şefaat kelimesi geçti. Ben zellezi yeşfe'u indehu. Allah'ın huzurunda kim şefaat edebilir? İlla bi izni. Ne demek bu cümlenin manası? Allah'ın katında ancak izin verilenler şefaatçi olabilir. Hani şefaat yoktu? Öyle diyorlar, sizi öyle kandırıyor bu reformistler. Şefaatin diyor sahibi sadece Allah'tır, kullar diyor şefaat edemez. Peki şefaat ne? Bunu sizi kandırıyorlar. Kim bunlar? Müsteşrikler, reformistler, oryantalistler. Kim bunlar biliyor musun? Müsteşrik ne demek biliyor musun? Müsteşrik, oryantalistler kim biliyor musun? Reformistler. Yahudilerin kurduğu bir teşkilattır. Bu Yahudiler ne bela olmuş başımıza. İslam tarihi boyunca Yahudilerden daha büyük bir bela gelmemiş başımıza.
Buraya kadar, dibimize kadar girdiler bunlar. O kadar dibimizde belalar yani. Ölsek vazgeçmeyeceğiz İslam'ı anlatmak. Ölsek vazgeçmeyeceğiz. Neremizdelerse. Zannediyor musun aranızda yoklar? Ajanlar. Zannediyor musun? Yahudiler kuruyor bunu. Hadisleri inceliyorlar. Vatikan'da toplantı yapılıyor. Diyorlar ki Kur'an'ı değiştirelim. Kur'an'ı değiştirelim. Ayetleri değiştirelim. Aynı İncil gibi. Tevrat gibi değiştirelim. Biri diyor ki ya diyor hangi birini değiştirelim? Her yerde Kur'an var. Hindistan'da var, Arabistan'da var, Afrika'da var, İstanbul'da var, Ankara'da var, falancaya da var, filanca'da var, Bulgaristan'da var. Her yerde var. Diyor ki velev ki değiştirdiniz. Onlarda hafızlık diye bir müessese var. Hafızlık sadece İslam dinine verilmiş bir hazinedir. Bir ikramdır. Diğer dinlerde hafızlık yoktur. Yani hiçbir dinde Tevrat'ın gerçeğini, şimdi zaten yok da Tevrat'ı ezberlemek yoktu. İncil'i ezberlemek yoktu. Allah bu lütfu, bu ikramı sadece Kur'an-ı Kerim'e ve Müslümanlara verdi. 600 sayfalık bir kitabı ezberleyebilir misin ya? Mümkün böyle bir şey? 600 sayfa. 600 sayfa. 6000 küsür tane ayet, paragraf. Ezberinde hafızın. Bir kelime söylüyorsun şak biliyor. İki kelime söylüyorsun şak biliyor. Neredeydi diyorsun şu sayfada. Nerede şu cüzde. Bak bu zekalı olacak bir şey değil. Allah'ın lütfuyla olabilecek bir şey. Bir hafız vahyin yükünü, marifetini, muhabbetini kalbine almış demektir. Peygamberin yoldaşı demektir. Kur'an'ın muhafızı, koruyucusu demektir. Onlar korudu bu Kur'an'ı, yoksa bozacaklardı. O zaman dediler hadislerle oynayalım. Hadisleri bozalım. Hadislerden yola çıkalım. Ama hemen de hadislere dil uzatmayalım. Hemen de hadislere dil uzatmayalım. Bu Müslümanlar peygamberlerini çok severler. Bizi mahvederler sonra. Nereden başlayalım? Mezheplerden başlayalım. <clears throat> İyi düşünün. 10 sene önceyi düşünün. Ben işin içindeyim. Hepsi, her konuyla ilgili mahkemem var. Her konuyla ilgili Diyanet'in bana açtığı soruşturmalar var. Bu kürsüde kavga ettim diye. Önce size mezhepleri tartıştırdılar. İyi hatırlayın. İyi hatırlayın. Önce mezhepleri size sorgulattılar. Aa, nasıl olur ya? Nasıl olur? Bir şeyin doğrusu 4 tane olamaz ki dedirttiler size. Şafi, Hanefi, Hanbeli, Maliki 4 hak mezhep var ya, hak bak. Hak diyorum ha. Önce sizi kandırdılar. Müslümanları. Bir dakika ya, şimdi Bir şeyin dört tane doğrusu olamaz yani mezheplere. Peygamberin mezhebi neymiş acaba sorularıyla sizi aklınızı bulandırmadı mı o meşhur profesörler? İsmini zikretmeyeyim şimdi bu da. Kimisi öldü, kimisi diri. Kalbi ölüler. Peygamber düşmanı, ilahiyatçı, o hadis münkiri ilahiyatçılar. Bunları sorgulatmadılar mı size? Ha, bunu başardılar bir kısım. Çok başaramadılar ama bir kısım. Sonra işi nereye getirdiler? Hadislerin bir kısmı uydurma dediler. Yahu dediler, peygamberden 250 yıl sonra hadisler yazılmaya başladı. Uydurma bunlar dediler. Hatırlayın. Hala da diyorlar. Şimdi hadisler üzerinde zıplıyorlar.